Değerli Kuzu Fabrikası takipçileri, ben Doktor Bahadır Ödevci.
Ben Profesör Doktor Ebru Emsen.
Başarılı bir koyunculuk işletmeniz var mı serisine devam ediyoruz. Performans göstergelerini konuşuyoruz. Nasıl bir işletmenin karlı veya değil, neyse ne, ama üretim anlamında başarılı olacağının, olduğunun, olup olmadığının göstergeleri nelerdir? Onu konuşuyoruz ki siz de kendi işletmenizde kendinizi kritik edin. O göstergeler konusunda siz ne durumdasınız onu görün ve daha ileriye gidebilmek için çaba sarf edin. Hocam
Kısa bir hatırlatma yapacak olursak ilk bölümümüzde gebelik oranından bahsetmiştik. yüzde doksan yediyi hedef alın demiştik.
doksan doksan beş doksan doksan yedi arası başarılı, doksan doksan beş arası başarılı, doksan beş doksan yedi arası çok başarılıydı.
Çok başarılıydı. Sonra e, kuzular e, dünyaya geldiği vakit ilk kırk sekiz saatteki ölüm oranlarına dikkat çekmiştik. İlk kırk sekiz saat sonra hayatta kalan kuzunun sonraki annesiyle birlikte geçireceği diğer zamanlardaki hatalarımız çok önemli.
Tabii hatalardan ziyade performans kriterleri hocam. Başarılması gereken, başarılı olunması gereken rakamları, oranları konuşuyoruz. Sütte kuzu, süt, kuzulu koyunlarda sütte kalma süreci içerisindeki e, hayatta kalma oranı ve canlı ağırlık artışı diye düşünüyorum. Ne gibi kriterlere bakıyoruz orada?
Emzirme dönemi boyunca tabii kuzularımızı doğdular, ilk kırk sekiz saatte atlattılar deyip arkamızı döner gidersek başarısızlığa tekrar e, meydan vermiş oluruz. E, kuzularımızın başarı kriterlerinden en önemlisi, kuzularla ilgili olan en önemlisi, annelerini emen emzirme dönemindeki kuzularda günlük canlı ağırlık artışları.
Sütteki kuzularla ilgili olan. Anneleri emen, emzirme döneminde olan, emişen. Günlük canlı ağırlık artışı. Bu aslında annenin de bir başarısı anlamına geliyor. Çok güzel. Hemen rakam alacağım arkadaşlar. Ve aralık şeklinde alıyorum ki bilelim. Evet hocam. Canlı ağırlık artışındaki sütteki kuzunun canlı ağırlık artışı Başarılı ve çok başarılı işletmeler için hangi aralıklarda olmalıdır?
iki yüz iki yüz elli gram.
Bu başarılı mı, çok başarılı mı?
Başarılı, oldukça başarılı.
Başarılı. iki yüz iki yüz elli gram arasında. Bunu nasıl bileceğiz? Ölçeceğiz arkadaşlar. Ölçüyoruz. Haftada bir mi hocam ölçüm süt kuzularında?
on beş günde bir, e,
on beş günde ölçüm yapıp iki yüz iki yüz elli gram günlük canlı ağırlık artışına ulaşmış mısınız diye kontrol edin. Başarılı olup olmadığınızı anlamak için. Çok başarılılarda
tabii burada çok başarılılarda yani üç yüz gramları bulsa bulur, e, bulmasına ama iki yüz elli üstünü bulur bulmasına ama burada babanın faktörü var.
iki yüz elli üstü. Tamam.
Hmm. Babanın e, kuzu gelişimindeki günlük canlı ağırlık artışlarındaki etkisi anneden daha fazladır. Yani babamızı doğru seçmeliyiz. Bir işletme babasını doğru seçmezse ne yaparsa yapsın kuzularını hızlı bir şekilde büyütemez.
Evet.
E, günlük canlı ağırlık artışlarını iki yüz iki yüz elli gramlarda sağlayamaz. Baba çok önemli. Babayı doğru seçmeyen işletme başarısız işletmedir.
Tabii. Kuzunun canlı ağırlık artışı açısından doğru baba seçimi farklı bir seçim. Damızlık üretimi yaptığımız vakit döl verimi anlamındaki soyun devamıyla alakalı olarak yaptığımız baba seçimi farklı bir seçim. Buna dikkat edin diyorum ben. Ha, süt üretimini arttırmak istiyoruz biz. Gittikçe onun ıslahını yapıyoruz dediğimiz zamanki baba seçimi de gene farklı bir seçim olacaktır diye düşünüyorum. Ne dersiniz hocam?
Şimdi baba seçimini tabii ki eğer biz hedef koyacağız. Hedeflerimize mevcut e, yöntemlerimizde mevcut e, mevcut e, hayvanlarımızla mevcut yerimizle varamıyorsak mutlaka mutlaka bu yöntemleri değiştirmemiz lazım. Babayı değiştirmemiz lazım. Barınağı değiştirmemiz lazım.
Evet.
Sürüyü değiştirmemiz lazım. Değiştirmemiz gereken nokta
Evet. Çözümler başka programa. Performans kriterleri hedef. Günlük canlı ağırlık artışı demiştik süt kuzuları için.
iki yüz iki yüz elli gram.
Diğer bir tane daha performans kriterimiz vardı.
Diğer bir performans kriterimiz kuzularımız altmış günlük yaşta sütten kesim ağırlığı dediğimiz ağırlığa ulaşmaları lazım. Bu da yaklaşık on dört kilogramın altında olmayacak.
Evet.
Biz idealde on sekiz kilogramı yakalıyoruz.